Balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan dostlarım, 1 Aralık 6 Aralık arası bir perşembeden bir perşembeye sizleri neler bekliyor anlatmaya çalışacağım hayırlısıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Fe elka Musa asahü fe iza hilal telkafu ma yefikun. Fe ulkiyes seharatu sacidin. Kalu amenna bir rabbil alemin. Şimdi burada arkadaşlar Şuara suresini okudum. Hazreti Musa'nın hayatından bir kesit anlatılıyor. Diyor ki Musa onlara atın siz de atacaksınız dedi. Yani sihirbazlar geliyorlar. Musa hemen iplerini ve sopalarını ortaya attılar ve Firavun'un izzeti hakkı için elbette biz galibiz şüphesiz dediler. Musa da asasını yere bırakıverdi. Bir de baktılar ki onların uydurmakta olduklarını yutuveriyor. Derhal sihirbazlar secdeye kapandılar. Dediler ki iman ettik alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine. Firavun kızgınlık içinde dedi ki ben size izin vermeden ona iman ettinizse anlaşıldı ki o size sihri öğreten büyüğünüzmüş. Ama şimdi bilesiniz ki andolsun ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazdan keseceğim. Hepinizi çarmıha gereceğim. Dediler ki zararı yok. Şüphesiz biz Rabbi bize döneceğiz. Muhakkak biz müminlerin ilkleri olduğumuzdan dolayı Rabbimizden bize mağfiret gelecektir. Hem Musa'ya şu vahyi verdik, kullarımı gece yürüt çünkü takip edileceksiniz. Evet, burada hazinelerden, işte Firavun'un yaptığı kötülüklerden, Hazreti İbrahim'den söz ediliyor, Hazreti Musa'dan söz ediliyor efendim. Şimdi Şuara suresinde biliyorsunuz Hazreti Musa sihirli asasına dokunduğu anda böyle bir yılana çevirmişti. Ne manidar arkadaşlar. Gerçekten ben hesaplamayı yapmadan evvel taktım bu yüzüğü. Yani demek ne kadar kalbim gönlüm temiz ki, yani onu artık siz bileceksiniz. Ama çok manidar arkadaşlar. Ya ben bu işi çok sevdiğim için önüme sürekli geliyor. Merak etmeyin. Her türlü kolaylığı sağlayacağız sevgili balık burçları. Bakalım bu haftanız nasıl geçecek? Hazreti Musa mesele çıktı. Şuara suresi çıktı. Zaten siz biraz şairlik tarafınız da vardır. Bu hafta duygusal takılacaksınız. Duygusala saracaksınız. <laughs> Ne yapalım? Ama bir şeylerden kurtuluş var balık burçları. Gerçekten kurtuluşunuz var.
Bir memuriyet olayınız olabilir, bir resmi evrakınız olabilir. Çok hayırlarla neticelenecek. Hiç merak etmeyin. Sıkıntı, üzüntü yaptığınız herhangi bir konu varsa Rabbimin izniyle çok güzel çözüleceğe benziyor. Şimdi bazı gidişatların düzeleceği, sıkıntıların aşılacağı bir dönemden geçmenize rağmen içinizde böyle bir yeniden başlama hevesi olabilir. Nedir? Böyle bir şeylere niyet edebilirsiniz. Arzularınızı, isteklerinizi dizginleyebilirsiniz. O da bilinçaltında tıkanıklık yapıyor. Bilinçaltında tıkanıklık oluşmaması için lütfen kendinizi böyle baskılamayın fazla. Bazı kere isteklerinizi dolaylı yoldan da olsa gerçekleştirin. Ve aynı zamanda şimdi zamanı çok iyi kullanacaksınız. Ben zaten arkadaşlar biliyorsunuz çekimimi yaptım. Aylık, yani Aralık ayı yıldızname yorumunu tüm burçlar için yaptığımda balık burçları çok şanslı geldiniz, haberiniz olsun. Gerçekten de çok şanslısınız. Para konusunda açılım yapacaksınız. O da bu haftalardan birisi. Yani Aralık ayı boyunca hem bu hafta hem diğer aralığın haftalarında dikkat edin. Parayı değerlendirin. Zamanı iyi kullanacaksınız sevgili balıklar. Şimdi bazılarınız pozisyon değiştirebilir. Değiştirdiğiniz pozisyon size çok iyiliklerle gelecek. Başlangıç olarak da güzel bir günü seçin. İyi bir saati seçin. İşe başlayın. Hayır ve hasanet göreceğiniz gösteriyor sevgili arkadaşım. Evet, oluruna bıraktığın bir şey, yani ya da işte Allah'a bırakıyorum, nasıl olursa olsun dediğim bir şey gerçekten olacak. Ve beyin senin telepatik olarak, delta dalgası olarak çok güzel çalışıyor olacak. Rüyalarda şifalanma, öbür boyutlara gidip gelme ve ayın verdiği destekle. Yani önümüzdeki günlerde oluşacak, 6 Aralık gibi oluşacak dolunay fazında sen gerçekten baş dönmesi, baş ağrısı, boyun fıtığı gibi, boyun ağrısı gibi, bel, omurga ve boyun bölgesiyle ilgili, baş bölgesiyle ilgili, sinirlerle ilgili bütün sıkıntılara yeneceksin. Büyük bir şifa üçgeni oluşuyor. Aylık yorumda da yazdım. Aralık ayı yorumunu izleyin mutlaka, balık burçları orada da yazdım. Dedim büyük su üçgeni var, bunu değerlendirin ama spor, ama şifa seansı ne olursa olsun bel, omurga boyunca O kundalini enerjisi dediğimiz arkadaşlar, kundalini yine yılanla alakalıdır. Bakın. Böyle o omurganın alt kısmında bir yılanın uyuduğuna, o kundalini uyanırsa omurgayı böyle şifalandıracağına inanılır. Lütfen omurga bölgesi üzerine çalışın. Ben de çalışıyorum. <laughs> Bir gün size pilates metimi falan göstereyim. Yoga da çalışıyorum, pilates de çalışıyorum. Çok faydasını görüyorum. Hayırlar oluyor yani, çok hastalıklarım çok büyük şifalarla tedavi oluyor yani. Omurgayı çalıştırın. Bol miktarda sıvı alımına dikkat edin. Tansiyonu olanlar bir ön görüşme yapsınlar, bir şeyleri yoluna koymak için çalışsınlar arkadaşlar. Yani bilime de inanıyoruz ama yeni New Age akımlarında destekleyici tıbbı da kabul ediyoruz. Değişmek, dönüşmek, özümsenmek ve özüne dönmek sana çok iyi gelecek. Bunları değerlendireceksin. Sıkıntılı süreçleri atlatıyorsun Rabbimin izniyle. Devlet dairesinden haberlerin çok iyi, kendini çok yenilediğin bir haftadasın efendim. Ayrıca eline ummadığın yerlerden bir takım paralar geçebilir ve aradığın bir şeyi bulabilirsin, kaybettiğin bir objeye sahip olabilirsin. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. İki insanın görüşmesi olacak. Aşk babında ya da ilişkiler babında karşındaki kişinin hatasını anlayacağı, daha sonra müjdelerle karşılanacağın bir dönem başlamış olacak. Hayırlar, müjdeli haberler geliyor. Arkadaşlar bir tartışmaya tanık olabilirsiniz. Fazla uzamadan ayrılın. Tanıklık yapmanız istenebilir. Mahkemeye durduğunuz yere gidip gelmeyin, hiç gerek yok. Ya da biri kavga edebilir. Hani sen de dolaylı yoldan karışırsın. Bunlara eğer karışırsan hemen oradan uzaklaş. Gerek yok. Şu anda çünkü senin soft olman lazım. Para akışı başlamış. Bazı işle ilgili böyle değişimler başlamış. İlerlemeler başlamış. Seçim sana ait efendim. İstiyorsan hani karşı taraf hatalı da olsa seni ilgilendirmeyen bir konuda bence karışma. Çünkü yeterince sorundan yeni çıktın sevgili balık burcu. Bir başka soruna sorun ekleme efendim.
Evet. Dolunay destekliyor seni. Kesinlikle çok güzel destekliyor. Yani İkizler Burcu'nda oluşacak o dolunay kare açı ama kare açı senin yüreğinin derinliklerindeki acıyı da götürecek. Yani ikizlerde oluşacak dolunay yüreğindeki acıyı alıp böyle taşıyıp götürecek, gidecek. Zihninin derinliklerinde oluşan soru işaretlerini alıp götürecek. Kare açı ama çok güzel bir açı. Kare açı normalde iyi sayılmaz ama <coughs> balık burçları şöyle bir şey, anne ile ilgili sorunları çözüyor, yuvayla ilgili sorunları çözüyor. O bakımdan köşe evinizde olduğu için sancılı bir şifa olacak sana. Dolunay şifa olsun bütün balık burçlarına, dilekleri gerçek olsun. Darda olan biri varsa hastane, hapishane gibi yerde olan çıkacak. Dersini veremeyen bir öğrenci varsa verecek. Sırrın saklanacak, sırların saklanacak. Daha önce hep sırlara dikkat et diyordum. Artık sır saklamayı öğrenmişsin. Aferin balık burcu, aferin sana. <laughs> Yani güzel bir hafta. Bence değerlendirin. Tabii ki dua eden için her daim güzeldir arkadaşlar. Dua kalkan. Bizim kalkanımız. Bu haftaki kalkanını veriyorum efendim. Ya Kebir. 232'dir tekrar sayısı. Büyüklükte ve güçlü olmakla üzerine olmayan, çok büyük olan, kapsayıcılığı çok geniş olan anlamındadır. Rabbim inşallah büyük insanlarla karşılaşsın. Büyük yüreklerinizde büyük sevgiler çoğalsın, dünyayı sarsın efendim. Sizleri seviyorum. Videomu beğendiyseniz likelayın, abone olun ve mutlaka bir emoji bırakın destek adına. Alma verme dengesi adına hem beğeni hem de yorum kısmında bir kalp, bir böcek, olumlu olumsuz, beğenmediysen de beğenmedim yazabilirsin. Serbest. Demokrasilerde <laughs> çareler tükenmez. <laughs> Evet arkadaşlar, demokratik insanlarız. Ben diyorum ki videonun altına olumsuz yorumlar da yazabilirsiniz. Olur. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Gelecek Perşembe görüşmek üzere.